Yoksa siz İbrahim de, İsmail de, İshak da, Yakup da ve torunları da hep Yahudi ve Hristiyan idiler mi demek istiyorsunuz? Bakınız ne kadar şey varsa hepsini bizdendirler diye insanları kendilerine bağlamak istiyorlar. Azgınlar bunlar. De ki Allah diyor şimdi bunlara karşı, siz mi daha iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Yani Allah'ın dediğini geri atıp, yok sayıp kendi isteklerini nazara veriyorlar. Ne kadar azgın insanlar. Allah'a karşı mücadele veriyorlar. Allah'ın şahitlik ettiği, yani bu budur, böyledir, doğrusu budur diye dediği bir hakikati bile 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 inkar edenden daha zalim kim olabilir? Yani Yahudilerden daha zalim başka bir kimseler düşünülmez. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ diye ayet anlatıyor. Daha zalim kim olabilir? Allah yaptıklarınızdan gafil değildir. Sen hesabınızı görecek, alacak. Şimdi bırakıyor sizi dünyada. İkinci sure Bakara ayet 140.